Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 12 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve sizin karşıt burcunuzda özellikle ilişkilerinize dikkat çekiyor. Eşinize daha fazla vakit ayırmanız gerekebilir bugün. Kendisiyle ev ortamında birlikte olabilir, güzel bir yemek yiyebilir veya onun isteği doğrultusunda dışarıda zaman geçirebilirsiniz. Bugün onun söyleyeceklerine lütfen daha fazla dikkat etmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Günün ilk saatlerinde boşluğa giren Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Bu nedenle günlük işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir veya sonuç almakta zorlanabiliriz. Günlük rutin işlerimizle ilgilenmeye çalışalım. Ancak çok önemli toplantılar, anlaşmalar veya alışverişler varsa temkinli olalım ya da bunları ertelemeye çalışalım. Bugün Güneş ve Jüpiter arasında kare açı etkinleşecek. Bu durum kendimize olan güvenimizi arttırabilir, duygusal beklentilerimizi yükseltebilir. Ancak çok abartılı tavırlardan ve riskli girişimlerden biraz çekinmeliyiz ya da çok temkinli davranmamız gerekiyor. Özellikle öncü grup burçlar Yengeç, Koç, Terazi ve Oğlak burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Bunun yanı sıra sorumluluklarımız, kariyerimiz, ailemiz, maddi manevi güvenliğimizle ilgili konular bugün daha fazla gündemimizde olacaktır. Akşam 21'den itibaren Ay Kova burcuna geçecek. Akşam saatlerinde daha sosyal, daha dışa dönük, daha yaratıcı hissedebiliriz kendimizi. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.